ÖSYM'den son dakika açıklaması iki bin yirmi dört Y K S ek yerleştirmeleri başlıyor. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Evet, beklediğimiz açıklama ÖSYM'den geldi. Ek tercihler başlıyor. Ayrıntıları aktaracağım. Başlamadan Y K S ile ilgili bütün bilgiler bu kanalda olacak. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, adaylar iki bin yirmi dört Y K S ek yerleştirme için tercihlerini altı on bir Eylül iki bin yirmi dört tarihleri arasında T C kimlik numarası ve şifresiyle ÖSYM'nin aday işlemleri adresinden veya ÖSYM aday işlemleri mobil uygulamasından bireysel olarak kendileri yapacaktır. Tercih işlemleri altı Eylül iki bin yirmi dört tarihinde saat on birde başlayacak. on bir Eylül iki bin yirmi dört tarihinde saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir. Evet, tercihler altı on bir Eylül tarihleri arasında yapılıyor değerli arkadaşlar. Kılavuzu inceleyeceğiz. Kılavuzun bilgilerini de sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Herkes için hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.